Senden. Hüzünlendik mi, mutlu mu olduk, heyecanlı mıyız?
Üç sezon sonundaki emeğimizi gördüğümüzü düşünüyorum.
Ee, gurur. Bizim için zor bir akşam. Bizim için bu geceyi kolaylaştırdığınız, akşamı kolaylaştırdınız, buraya geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz.
İyi ki yargı var. Hepinizi çok seviyorum. Sizden ayrılacağım için çok üzgünüm. Böyle bir işin içinde olmak... Yani insan böyle bir işin içinde olup sadece gurur duyar galiba. Yıllar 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 sonra bu işi hep özlemle hatırlayacağım. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Ve şimdi mikrofonları kim gönüllü, kim konuşmak ister? O zaman Pınar'ı kırmayacağız. Uğur Polat geliyor alkışlarınızla.
Kaç kaç. Harikasınız. Şuraya bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey de yok. <laughs> Kekatsu. Seviyorum sizi. Çok teşekkürler.
Sema Hanımcığım lütfen. Uğur Aslan, Uğur Aslan ben aldım hemen. Hemen yayına yetişeceğiz. Hızlı acele misin? Sen, seni, seni seviyorum.
Hepinize iyi akşamlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, yani aslında evet bir hasadın sonucu gibi görünüyorsunuz ama muazzamsınız yani. Çok gururluyuz, çok mutluyuz, çok hüzünlü ve çok buruğuz. Demin orada bir kardeşim muhtemelen e, Orta Doğu ülkelerimizden birinden misafirimiz. Bir pankart açmıştı. Neydi o? Bundan sonra nereye gideceğiz eğer burası evimizse? Keşke cevabı bizde olsa. Biz de bilmiyoruz çünkü. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Evet, güzel konuşmalar burada devam ediyor.
Sema Hanım'ı davet ediyorum.
Yayınımız Kanal D'den, Kanal D'den devam ediyor efendim.
Mami, Mami huzurlarınızda.